Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Dersi birinci dönem ikinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin yorumlar kısmında. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresimiz, yine bizi buradan da takip edebilirsiniz. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıda boş bırakılan yerlere kıta ve okyanusların adını yazınız diyor bize. Çocuklar isterseniz önce kıtalardan başlayalım. Şimdi en soldan itibaren baktığımız zaman burada ya da kendi yaşadığımız kıtanın büyük bir ülkenin büyük bir çoğunluğu nerede? Asya kıtasında. Doğru mu? Asya kıtası işte şurada Asya'yı yazdım. Burası Avrupa. Avrupa'yı yazalım. Burası da Afrika. Bütün kıtalar A harfiyle başlıyor. Çocuklar Avustralya. Avusturya değil ha, dikkat et. Avustralya. Buna Okyanusya da diyebilirim. Ee, Kuzey Amerika. Yukarısı Kuzey, unutma. K nokta Amerika. K nokta Amerika. Kuzey Amerika. Aşağıdaki de Güney Amerika. Amerika. En büyüğü de Asya'ydı. Sonra Amerika geliyor. Peki. Ve burada da tamamı buzullardan oluşan Antarktika. Antarktika. Peki. Şimdi okyanuslara geçiyorum. üç tane büyük okyanusumuz vardı. Mavi rengi tercih edelim. Çocuklar en büyüğü Büyük Okyanus. Büyük Okyanus. Burada e, Amerika ile Avrupa Afrika arasındaki şu bölgeye Atlas Okyanusu diyoruz. Atlas Okyanusu ve Hindistan bölgesi şurası biliyorsun. Hindistan bölgesi. Oradan aklına yine gelebilir. Buna da Hint Okyanusu diyebilirim. Hint Okyanusu. Yani dünya yuvarlak. Bakın şu bölgeyle şu bölge birbirinin devamı, unutmayalım. Hani sen bunu düz bir kağıt üzerinde görüyorsun. Normalde yuvarlak yaptığında ikisi aynı bölgeyi gösteriyor. Devamı gibi düşünebilirsin. Yani şuradan geldiğin zaman şöyle çıkıyorsun sevgili öğrencim. Öyle de düşünebilirsin. otuz puanlık bir soruydu. Geçiyorum hemen bir diğer soruma. Çocuklar otuz puanı geride bıraktık. Şimdi sırada çoktan seçmeli test sorularımız var. Yaptığın her doğru için yine beş puan şeklinde hesaplama yapabilirsin. Yukarıda özellikleri verilen Orta Asya Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Mani dinini kabul etmişlerdir diyor. Çocuklar önce Asya Hunları, sonra Göktürkler, daha sonra e, Uygurlar karşımıza çıkıyor. Uygurların tabi diğer kendisinden önce kurulan Türk devletlerinden bazı farklılıkları var. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Mani dinini yine kabul etmişlerdir. Yerleşik hayattan dolayı tarımla uğraşmışlardır. E, baktığım zaman Uygurlar, doğru cevabım A seçeneği. üç numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ikili devlet teşkilatının zararlarından birisidir diyor bize. Bakalım.
İlk Türk devletlerinde ikili devlet teşkilatı vardır. Ülke doğu ve batı olarak ikiye ayrılırdı. Doğuda Hakan, batıda ise Yabgu olurdu. Hakan ülkenin siyasi kanadından sorumlu olurken Yabgu ise askeri işlerden sorumlu olurdu. Ancak bu durum çoğu zaman ülkeye büyük zararlar verirdi. Zararlarından bir tanesidir. Ülke yönetimini kolaylaştırıyorsun. Yararlarından bir tanesidir. Yönetme sorumluluğunu paylaşıyorsun. Elindeki o büyük o sorumluluğu paylaşmak herhalde yararlarından bir tanesi olur. Hayvancılıkla uğraşmaları, yani bunun bence konuyla çok büyük bir ilgisi yoktur diye düşünüyorum. Şimdi bunların ikisi zaten kardeş sevgili öğrenci. Biri batıda, birisi doğuda. Birisi siyasi lider, biri askeri lider. Ee, bu sefer ne oluyor? Ülkenin bölünmesine. O diyor ben buraları aldım, o diyor ben buraları aldım diyor. Ülkenin bölünmesine sebep oluyor. Doğru cevap B seçeneği. dört numaralı sorumuz, İslam öncesi Türk devletlerinde ölen kişiyle beraber gündelik hayatta kullandıkları eşyalar ve hatta atlarıyla gömülmektedir. Kılıcı, kalkanı, oku, yayı, atıyla bile gömülmektedir. Bu durumun en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Çünkü ölen insanlarda ya da eski Türk devletlerinde ahiret inancı vardı. Yani ölümden sonraki yaşama inanırlardı. Ahiret inancına sahip oldukları için işte oradaki eşyaların ona orada e, lazım, gerek olacağını düşünerek e, eşyalarıyla, kılıcıyla, okuyla, yayıyla, atıyla birlikte gömüyorlar. Doğru cevabım C seçeneğidir. beş numaralı sorumuz. İpek yolunu kullanan kervanların konakladığı yerlerde zamanla büyük şehirler kurulmuştur. Bu şekilde kurulan şehirlerde öncelikle aşağıdakilerden hangisinin gelişmesi beklenir? Çok uzun bir yol sevgili öğrencim. Çin'de bitiyor. Hatay civarında da başlangıcı. Bu dediğim mesafe çok uzun. Çok devletler geçiyor. Burada bu yerlerde kurulan şehirlerde ticaret yapılıyor tabii ki. Zaten ticaretinden dolayı, ekonomik zenginliğinden dolayı e, devletler buradaki ticaret yoluna, İpek yoluna e, sahip olmaya çalışmışlardır. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorum, Bedir Savaşı'nda esir düşen Mekkelilerden okuma yazma bilenler on Müslümana okuma yazma öğretme karşılığı serbest bırakmışlardır, bırakılmışlardır. Bu durum hangisi için bir kanıt olabilir? Arapça okuma yazmanın öğrenmenin kolay olduğu. Hayır. Bedir Savaşı'nı Hazreti Muhammed'in yönettiği, yönetti ama bu ona bir kanıt değildir. Savaşı Mekkeliler kazanabilir. Hayır sevgili öğrencim. İslamiyet'in burada okuma yazmaya verdiği önemden bahsediyor. Ona bir kanıt olabilir. Cevap D seçeneği. yedi numaralı sorumuz. Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başladığında pek çok zanaatkar, şeyh, derviş de Anadolu'ya gelmiştir. Bu kişiler Anadolu'nun Türkleşme sürecinde önemli rol oynamışlardır. Sözü edilen kişiler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Çocuklar, Türklerin Anadolu'ya geliş tarihi binli yıllar, dokuz yüzlü yıllar. Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, bunlar bu kişiler arasında yer alır. Yani Aşık Veysel önemli bir şairdir tabii ki. Yani bin dokuz yüz ellilerde şöyle altmış yetmiş yıl adamın şeyi var, e, kamera kayıtları var mesela.
T R T'de bilgi, belgeselleri var sevgili öğrencim. Dolayısıyla sözü edilen kişiyle arasında bayağı bir zaman farkı var. Doğru cevabım D seçeneği. Bir bilgi sorusu, özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Karahanlar döneminde yazılmıştır. Yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Araplara Türk dilini öğretmek amacıyla yazılmıştır diyor çocuklar. Büyük Lügat, Lügat de sözlük, Divanı Lügatü Türk. Doğru cevabım D seçeneği. dokuz numaralı sorumuz, Malazgirt Meydan Savaşı'nın Türkler tarafından kazanılmasından sonra Anadolu'da birinci Beylikler dönemi başlamış oldu. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri Saltuklular, Artuklular, Danişmentler, Mengücekler, Çaka Beyliği ve Anadolu Selçuklularıydı. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin hangi faaliyetleri Anadolu'nun Türkleşmesi sürecinde daha çok etkili olmuştur? Eğer oraya gittiğin zaman hastane, okul, eğitim işlerini yaparsan artık orayı da Türkleştirebilirsin. Yeni yerlerde, yeni fethedilen yerlerde hamam, köprü, kervansaray, darüşşifa, imarethane gibi yapılar inşa etmeleri Anadolu'nun Türkleşmesinde daha çok etkili olmuştur. Doğru cevabım A seçeneği. on numaralı sorumuz, Hristiyanların Müslümanlar üzerine düzenlediği Haçlı Seferi'nin sebeplerinden hangisi ya da hangilerini bu seferlerin ekonomik nedenlere örnek gösterilebilir? Bakalım hemen. Hristiyanların kutsal kabul ettikleri Kudüs'ü ele geçirmek istemesi bu dini sebepler arasındadır. Az önceki soruda da çıktı. İpek ve baharat yollarının Müslümanların kontrolünde olması ve bunları geri almak istemesi bu işte ekonomik sebepler arasındadır. Buraya bir artı koyalım. Yoksul Avrupalıların doğunun zenginliklerine kavuşmak istemesi, zenginliklerine kavuşuyorsun. Demek ki burada da yine bir ekonomik neden olarak gösterebilirim. iki ve üç tabii ki doğru cevabım D seçeneği. on bir numaralı sorumuz, Türkler tarih boyunca Anadolu'da birçok medrese, şifahane, kale, kervansaray inşa etmişlerdir. Bu mekanların yapılış amaçları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru bir şekilde verilmiştir diyor bize. Medrese yapıyorsun, eğitimle ilgilidir sevgili öğrencim. Sırasıyla dediği için B ve D seçeneklerini eleyebilirim. Şifalar olsun. Şifa, sağlık demektir zaten. Değil mi? Şifa, sağlık, şifahane. Oradan da aklına gelir. Ticaretle bunun bilgisi yok. A'yı da elersin, C seçeneğini işaretleyebilirsin. Kale niye yapıyorlar? Çünkü kendilerini savunuyorlar. Kervansaraylarda da ticaret yapıyorlar. Doğru cevap C seçeneğidir. on iki numaralı sorumuz, çevresine göre dikkat et buraya, yüksekte kalmış ve akarsular tarafından derin olarak yarılmış geniş düzlüklerdir. Şimdi geniş düzlüklerdir. Şu ada ve burnu bir kere böyle bir eleyelim. Şimdi çocuklar, ovalar da geniş düzlüklerdir ama ovalar e, yüksekte kalmış geniş düzlükler değildir. Buna lütfen dikkat et. Mesela Çukurova bir delta ovasıdır. Çarşamba bir delta ovasıdır. Gediz yine bir delta ovasıdır.
Ama çevresine göre yüksekte kalmış. Mesela bu Ankara, Konya civarında fazlasıyla var. Güneydoğu Anadolu'da fazlasıyla var. Bu platolardan bahsediyor. Doğru cevabım C seçeneği. on üç numaralı sorumuz. Ben şöyle diyorum çocuklar bu yazılı için. Tarihle e, coğrafyayı bir araya getirmiş. Yukarıdaki numaralandırılmış yerlere Akdeniz iklimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur diyor bize. Akdeniz iklimi. Memleketim Mersin'de de yine e, bu iklim fazlasıyla görünüyor. Peki bakalım hemen. Çocuklar Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. A seçeneği yazabilirim. Yazları sıcak ve kurak geçer. Tıpkı e, karasal iklimde de bu var. Kesinlikle bunu da yazabilirim. En çok yağışı işte kış aylarında görebilirsin. Bunu da hemen eledim. Yağışlar genellikle kar şeklinde değildir. Yani burada iklimde yağışlar, hava sıcaklığı zaten çok az sıfırın altına iner. Çok az. Kışın dört derece, beş derece olduğu zaman çok soğuk geçer zaten. sekiz derece, dokuz derece bir kar yağışı için en azından hava sıcaklığının bir sıfıra yaklaşması gerekiyor. Doğru mu? Yağışların genellikle kar şeklinde geçmesi karasal iklime ait bir özelliktir. Yanlış olur diyor. Doğru cevabım C seçeneği. on dört numaralı sorumuz. Yukarıdaki Türkiye'nin mutlak konumu incelendiğinde hangisi söylenemez diyor bize. Bakalım hemen. Mutlak konum, matematik konumu, değişmeyen konumu da diyebilirsin sevgili öğrencim. Özel konumla farklıdır tabii ki. Türkiye ekvatorun kuzeyindedir. Aynen öyle. otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde, yirmi altı kırk beş doğu meridyenlerinde yer alır. A seçeneğini eledim. Şimdi zaten A ve B seçeneği birbirinin tam tersi, gördün mü? Türkiye güney yarım kürede yer alır diyor. Türkiye ekvatorun kuzeyindedir. Yani kuzey yarım kürededir diyor. Bir ülke hem kuzey yarım kürede hem güney yarım kürede olabilir mi? Aslında olabilir. Tam ekvatordadır. Değil mi? Ekvatorda bir ülke bir kısmı kuzey yarım kürede, bir kısmı güney yarım kürede olur ama bu şekilde olmaz. Doğru cevap B seçeneği. Diğerlerine de bakmam gerekiyor. Türkiye başlangıç meridyeni sıfırın, yani sıfır olan meridyenin doğusundadır. yirmi altı kırk beş doğu meridyendedir. Kesinlikle doğru. Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasında altı yüz altmış altı kilometre mesafe vardır diyor. Bu kuş uçuşudur tabii sevgili öğrencilerim. Şimdi kırk iki ile otuz altı arasında altı paralel var. Gördün mü? Her paralel arası mesafe yüz on bir kilometre. Sen de bunu altı ile çarptığın zaman altı yüz altmış altı kilometre gidebilirsin. Halbuki ama buradan altı yüz altmış altı kilometrede anca buraya gelirsin. Kuş uçuşu doğrudur bu. D seçeneği de burada elerim ama B seçeneği maalesef yanlış bir bilgi olur. on beş numaralı sorumuz, yukarıda Oğuzhan ve Yunus Emre'nin bahsetmiş olduğu kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Boyları birbirine eşittir sevgili öğrencim. Şimdi ekvator ya da ikisini birden okuyalım. yüz seksen tane doğuda, yüz seksen tane batıda olmak üzere toplam üç yüz altmış tanedir. Ekvator dünyayı tam ortadan bölen yatay çizgi. Bunu bir eleyelim.
Geoid ise dünyamızın şekli. İşte küre ama e, kutuplardan birazcık basık olması eledim. Şimdi paraleller şöyle. doksan tane kuzeyde, doksan tane güneyde yer almak üzere toplamda yüz seksen tanedir. Meridyen nasıl geliyordu? Meridyen de dikine geliyordu sevgili öğrencim. Şuradan başlıyor aşağı doğru şu şekilde ya da şöyle gelen, işte bunun sıfır Greenwich noktasından geçen meridyen sol tarafında yüz seksen tane, sağ tarafında yüz seksen tane, toplamda üç yüz altmış tane meridyen vardı. Doğru cevabım D seçeneği. Yazılım sona erdi. Bir puan aldın. Onu bizimle paylaşır mısın? Yazının sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim. Beni yine buradan da takip edebilirsiniz. Sınava giren herkese başarılar diliyorum.